Sizlere Roma'nın kalbinde yer alan ve antik dünyanın en etkileyici yapılarından biri olan Kolezyum hakkında konuşmak istiyorum. Kolezyum, sadece Roma İmparatorluğu'nun mimari ve mühendislik harikasını değil, aynı zamanda Roma kültürünün, eğlencesinin ve tarihinin bir sembolünü temsil eder. Kolezyum, İmparator Vespasian tarafından M S yetmiş iki yılında inşa edilmeye başlanmış ve oğlu Titus tarafından M S seksen yılında tamamlanmıştır. Orijinal adı Flavianus Amfitiyatrosu olan bu muazzam yapı, yaklaşık elli bin ila seksen bin seyirci kapasitesine sahiptir. İnşa edilme amacı, halka açık gösteriler, gladyatör dövüşleri, hayvan avları ve diğer çeşitli etkinlikler düzenlemekti. Kolezyum, oval bir yapıya sahiptir ve yaklaşık yüz seksen sekiz metre uzunluğunda, yüz elli altı metre genişliğinde ve kırk sekiz metre yüksekliğindedir. Yapımında traverten taşı, tüf ve beton kullanılmıştır. İç yapısı, izleyicilerin kolayca giriş ve çıkış yapabilmesi için tasarlanmış birçok kemer, koridor ve merdivenden oluşur. Ayrıca arenanın altında gladyatörlerin ve hayvanların tutulduğu hücreler ve mekanik asansörler bulunmaktaydı. Kolezyum'un en etkileyici özelliklerinden biri, sahnesinin üzerini kaplayabilen ve izleyicileri güneşten koruyan devasa bir tente sistemine sahip olmasıdır. Bu mühendislik harikası sistem, Roma mühendisliğinin ne kadar ileri seviyede olduğunu göstermektedir. Kolezyum'da düzenlenen gladyatör dövüşleri ve diğer gösteriler, Roma halkının sosyal yaşamının önemli bir parçasıydı. Bu etkinlikler, imparatorların gücünü ve zenginliğini sergileme aracı olarak da kullanılmıştır. Ancak bu gösterilerde çok sayıda insan ve hayvan hayatını kaybetmiştir. Bu nedenle Kolezyum, hem eğlencenin hem de trajedinin bir simgesi olarak kabul edilir. Günümüzde Kolezyum, yılda milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu ikonik yapı, Roma'nın tarihini ve kültürünü keşfetmek isteyenler için vazgeçilmez bir duraktır. Ayrıca modern Roma'da Kolezyum, konserler ve diğer kültürel etkinlikler için de kullanılmaktadır. Böylece antik çağların ruhu günümüzde de yaşamaya devam etmektedir. Kolezyum, iki bin yedi yılında dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Bu unvan, Kolezyum'un dünya tarihindeki önemini ve evrensel kültürel mirasımızdaki yerini daha da pekiştirmiştir. Sonuç olarak, Kolezyum, sadece bir amfiteyatro değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun büyüklüğünü, mühendislik becerisini ve kültürel zenginliğini temsil eden bir simgedir. Bu harika yapıyı görmek ve tarihini daha yakından incelemek, hem tarih meraklıları hem de gezginler için unutulmaz bir deneyim olacaktır.